Neden benden sakladın? Neden benden sakladın Okan? Ben sana sormadım mı oğlum? Ben sana ne oldu diye sormadım mı Okan? Bir şey söylememe izin vermeden dedemle Vural'ın yanına gittin Okan. Neden benden sakladın? Bir de gözümün içine baka baka işle ilgili anlaşmazlık var deyip bana yalan söyledin. Neden? Okan neden?
İçeri girdiğimde öğrendim ben de abi, içeri girdiğimde. Dedem bana kimseye söylemeyeceksin dedi. Ben de mecburen sustum.
Ya kölesi misiniz siz bu adamın Okan? Her dediğini yapmak zorunda mısınız? Ya köle misiniz siz? Göz göre göre Melih'in ölümüne izin vermiş işte dedem.
Ben onu kurtarmayı denedim abi. Ben denedim, ben <laughs> görmedim mi abi? Sen ne yapabilecektin ki ona?
Yürü şimdi ne yapacağım?
Nereye gidiyorsun? Abi. Yok hayır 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 hayır. Hayır saçmalama ne olur. Ne olur saçmalama abi lütfen ne olur abi. Abi saçmalama abi. Abi saçmalama abi, yapamam.
İn arabadan. Okan arabadan in. Okan. Beni delirtme.
Abi.
Beni delirtme. İn.
Abi.
İn arabadan. Arabadan in.
Abi. Abi.
Ne? Abi ne? Yürü.
Yapamam.
Yürü. Ne demek yapamam? Okan ne demek yapamam? Yürü.
Abi yapamam.
Ne demek yapamam Okan?
Yapamam, yapamam, yapamam.
Gireceğiz başkomiserin odasına. Her şeyi bana olduğu gibi anlatacaksın. Melih'le Bora'nın kavgasını. O adamın nasıl öldürüldüğünü anlatacağız. O Vural cezasını bulacak. Adalet de yerine gelecek. Tamam. Yürü.
Yapamam abi.
Okan, Okan yürü. Okan yürü.
Yapamam abi, gidelim.
Yürü. Okan. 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 Okan, Okan, Okan. Okan. Okan, tamam. Okan, tamam, tamam. Okan. Tamam. Tamam, Okan, nefes al oğlum, nefes al Okan. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, Okan nefes al. Okan, Okan. Ambulans çağırın.
Ne oluyor? Ne oluyor orada? Mehmet koş koş.
Okan, kendine.
Ay.
Tamam, tamam. Okan nefes al. Okan, Okan, tamam. Okan, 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 Okan. Tamam, tamam, tamam.
İlçe emniyeti acil ambulans. Bir şahıs baygınlık geçirdi. 20'li yaşlarda erkek.
Geliyorum ambulans. Tamam Okan, Okan.